Aga be, yük treni gidiyor. Aha durdu. Vallahi de durdu. Vagonlar hareket etmiyor çünkü. Aynen durdu. Demek ki bir şey bekliyor. Abi iki taraftan da ses geliyor. 24 binlik. Ya çok güzel kokuyor ya abi, bunun vagon kokular çok güzel ya. Böyle vagonların kokuları olur ya, böyle bir az olsa kokarlar. O koku geliyor. Fren bastığı için şey yapıyor. Evet arkadaşlar, yük treni kalktığında, evet şu an öteki tren geldi. Yani karşıdaki tren geldi. Evet, burada da bir 24 binliğimiz var. 24 binlik. Bu da birazdan gider bu arada. Modelini unutmayın, bir bakayım. 39 mu? Okuyamıyorum. 39 aynen. Bunun modelini bilmiyorum bu arada. Hiç karşıya geçmedim. Yani makiniste falan konuştum, sohbet ettim. Dedim ki yani bunları çekmeye de gerek var. Şu an zaten çok geçiyor. Zaten ben arkadaşlar biliyorsunuz ki günde birden az yani ben her zaman hep burada olduğumda illa en az bir tane bile olsa bir tren videosu yollarım. Yani hafta sonudur şeydir. Yani illa burada bir tane tren videosu gelir. Bir işim çıksa, bir şeyim olsa gelir. Evet arkadaşlar, yük treni ya da yolcu treni kalktığında sizinleyim. Evet, herhalde bu yolcu treni kalkıyor. Evet, yolcu treni gitti. Evet, bu yük treni kalktığında, 24 binlik kalktığında sizinleyim. Şu an kalkıyor.
Ve evet, gitti. Patlattılar. Neyse. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.